Mesela örnekler vererek devam edelim. Mesela Gazali e, keşfe ulaşmaya, keşf bir bilgi edinme yollarından bir tanesi. Bu tasavvufçuların sizin kitabınızdan öğrendiğim şekilde.
Evet.
E, Gazali'nin keşfe ulaşmak isteyen tasavvufçulara bir yol gösteriyor. O da şöyleymiş. Kişi e, sonra kendi başına bir köşeye çekilir. Sadece farzlar ve sünnet namazlarıyla yetinir. Kalbini tamamen boşaltmış ve bütün e, himmetini toplamış olarak oturur. Kur'an okuma, tefsire bakma, hadis yazma veya başka bir şeyle himmetini dağıtmaz. Bakın Kur'an da okumuyor, tefsire bakmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Kalbine Allah'tan başka bir şeyin gelmemesi için çalışır.
Tamam.
Yani e,
Kur'an okumaz, hadis okumaz, hadis yazmaz, dünya işleriyle uğraşmaz. İşte bir köşeye çekilir, efendim, e, riyazat yapar, mücahede yapar, kalbini efendim dünyevi şeylerden arındırır ve levh-i mahfuzdan oraya bilgilerin akmasını sağlar. Aynen şöyle anlatır. Diyor ki işte erenler bilgiyle, okuma yazmayla, Kur'an'la, hadisle falan bu işin olmayacağına kanaat getirdiler diyor. E, peki bil, ha, bilgi sahibi nasıl olacağız?
ha, yani boşuna uğraşmasınlar.
Yani diyor işte bir tarafa çekileceksin, işte mücadele yapacaksın, riyazat yapacaksın, bol bol nafileler yapacaksın, Allah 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 zikri yapacaksın ki artık sen o kelimeler senden irade dışı olarak dilinden dökülecek seviyeye gelecek ve kalbini parlatırsın. Dolayısıyla levh-i mahfuzdaki bilgiler direkt eşyanın aynada yansıdığı gibi, yansıması gibi senin, senin kalbine yansıyacak.